Gözü erimiş.
Ya
Hı hı.
oyulmamış mı?
Bu göz duruyor orada.
Aa,
Ama hani bu yavrularda özellikle kalisivirüsten ve herpes virüsten kaynaklı gözlerde sıkıntı oluyor. Görmüşsünüzdür. Dışarı çıkar sonra patlayıp akar.
yazık, ne olacak ya? Gitti mi gözü?
O gözü gitmiş. Piresi de var.
Ya pire de mi var hocam?
Şurada ağzına girecek.
Yazık, pire de var. Pirelenmiş iyice.
Egzosu nerede?
Ay şunu.
Şimdi orada gözün büyük bir kısmı akmış ama hala gözün bezleri falan olur. Ona rağmen devam ederse eğer biraz daha büyüdüğünde komple içerideki göz bezlerini, gözün kalan kısmını almamız gerekir.
Hı hı.
Alıp dikeriz.
Tamam.
Ama kurtulacak yanı yok. Şu an bir süre biraz büyüyene kadar, toparlayana kadar damlaya devam edelim. Sonra baktık çok yoğun akıntı devam ediyor. O zaman komple alırız gözü.
Hocam bunun bulaşıcı bir durumu olur mu? Ev, diğer yavrulara geçecek.
Olabilir. Yani karantina tutmanızda fayda var. Bir ateşine falan bakacağım şimdi zaten yine.
Çok da kedi var orada. Ne yapacağım ben bunu şimdi? Yazık. Buna aşı olur mu hocam? Çok mu küçük?
Bir tartayım ama küçük gibi duruyor. Ateşi yok.
Tartayım mı?
Hı, tartalım.
450 gram.
Yazık, küçücük.
Vitamin falan var mı elinizde?
Yok hocam, hiç vitamini yok.
Olsa iç dış parazitlerini yapalım hemen bunun.
Hı hı.
Bu süreçte de takip edersiniz ama her ihtimale karşı ayrı durmasında fayda var.
Bunu başka bir yere koyayım o zaman.
Hı hı.
Oradaki kediler de çok zor durumda. Dün de bulduk bir tane, yabancıların elinden aldık, çocukların elinden. Oyuncak etmişler. Aynı bunun gibi. Sadece yani bunun gözü yok, o da bunun gibi. Onun gözü var yani sadece. Çok aşırı zayıf ve çok kötü.
Hı.
Onun da gözleri akmış. Ben onu damla yaptım kendim. Sizden almıştım ya geçen kedi için.
Hı hı.
Gözlerini damla yaptım. Bir tane de 3-4 tane göz hastası kedi var. Hep damla yapıyorum onlara. Geçti onlarınki. Ama bu çok kötü. Onlar biraz toparladı zaten.
Bu zayıf kemikleri geliyor. İşte bu da biraz toparlasın istiyorum. Direkt şey yapmayalım. Vitaminle falan devam edelim birkaç gün. İştahı yerinde olduğu sürece destekleyelim. Ondan sonra da aşı yaparız.
Pire için hocam vardı bir ilaç. Ben de pire ilacı yapayım mı?
Nasıl bir ilaç?
Sıkıyorsun böyle, internetten almıştım. Ne yapsak pire için?
Biraz bir damla yapayım ben ona.
Dün aldığım kedi de böyleydi. Mama koydum önüne. Mamayı koyana kadar elimi ısırdı. O şeyinden, açlığından.
Hmm, aç.
Bizim mahalle hep böyle. Çocuklar dün oynuyorlar kediyle. Orada bir tane kadın diyor ki bana. Bunu diyor 3-4 gündür böyle ellerinde diyor, kaç gündür diyor, yani kaç gündür diyor böyle ellerinde oynuyorlar diyor yavru kediye. Dedim ki ya niye oynuyorlar dedim. İşte diyor oynuyorlar diyor. Ya alsanız elinden. Ya o kadar duyarsızlar ki. Hemen aldım ellerinden kediyi. Şey gibi kedi bizim orada, bizim mahalle. Oyuncak gibi. Hiç kimse umursamıyor.
Hmm. Şey yapsam yani. Küçük. Şuradan parçası.
Sen ne yedin sen? Yazık. <laughs> Şey yalıyor. Kuzum. Hocam mama var mıydı biraz daha şuna?
Ve
Şey yalıyor. <laughs> Tatlı. Yazık. Bunların annelerini toptan kısırlaştırmak lazım hocam.
aynen.
Kökten çözüm.
Sen peçete verebilir misin?
Bizim evi görseniz hocam. Yani sayı her geçen gün kat kat artmaya başladı. <laughs> Bugün odalarını temizledim. Bu halıları falan yıkadım. O kadar çok kedi var ki anlatamam.
Şimdi yer de var.
Yer de var. İnşallah destek olurlarsa ben hep yardım ederim. İnşallah destek olurlar. Kısırlaştırmaya, tedaviye. İnşallah buna destek gelir. İnşallah destek olurlar.
Kaç dedik? 420 mi?
450.
450. Bakalım kaç olacak?
Egzozun bizde kalacak mı?
Bir limon. Kibar kibar yiyor. Bir tane.
Ben mama yedirmiştim biraz evde de. Karnı biraz doydu. Çok açtı.
Şundan size de vereceğim.
Tamam hocam.
Günlük bir tane ağzına sıkacağız.
Tek koydum yiyorum.
Aç bebeğim ağzını.
İyi, ağzı temiz.